Evet, chapter çıktı ve spoilerlarda dediğim kadar sağlam bir chapter mıydı? Bence çok sağlam bir chapter'dı. Özellikle mühim noktalar. Sanji'nin cyborg vari bir şey olasılığı, Zoro'nun babası diyebileceğimiz kişi ve bu chapter ile beraber gözden kaçan iki önemli olayı konu alacağım. Momotaro'nun efsanesi. Evet, Momotaro efsanesi. Oda Sensei belki en çok kopya çektiği hikayelerden biri. Bir de benim için önemli olacak bir konu. Momo'nun bu son halindeki olayda gözden kaçan o küçük ama büyük ipucu.
海賊王に俺はなる！
Şimdi arkadaşlar chapter'ı sayfa sayfa incelemiyorum. Beni biliyorsunuz. Hani inceleyince canım sıkılıyor çünkü 2 gün zaten spoilerlarla detaya girdiğim için burada da girmeyi tercih etmiyorum. Okudunuz. Ben önemli olan konuları konu almak istiyorum sizin için. Kısa özetlemek gerekirse bu chapter Sanji'nin kanında bir DNA değişikliği oldu diyebiliriz. Niye mi? Bu chapter'da Queen'ini açıklıyor. Aklıma bu Mets olayı falan da geldi. Hani bir bağlantı falan da olabilir ama bence gitmez yani. Daha değişik bir olay. Sanji'nin şu ateş olayı bir yere bağlanacak ve böylece Sanji ileride alacağı power up'ın yolunu da şimdiden açmış oluyoruz. Niye mi? Zoro kılıçlarını daha kaplayacak. Bunu biliyoruz. Bu yani belli bir olay. Kaçısını kaplayacak, nasıl olacak falan. Bir de kralın hakisi olayı da geldi Zoro'da. Zoro'nun power up'ları belli. Göz olayı da var bu arada, onu da unutmayın. Sanji'ye bakıyoruz. Elde var sıfır. Yani bir yerden sonra tıkanıyoruz. Ama bu Lunaria ırkının DNA'sını almış olsa bir ihtimal bir power up alabilir oradan. Ateş mantıklı bir power up mı? Kesinlikle. Yani buradan öyle bir yola da girilebilir. Zoro demişken de az önce şu olayı da konuşmasak olmaz. Zoro'nun babası ortaya çıktı diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Burada Kawamatsu ve Hyogoro net açıklıyor bize. Ve köprüdeki tilki bunu zamanı geldiğinde açıklayacaktır. Hani şaşırtılacak bir olay da değil. Yani net belli bir olaydı bu tarz bir şeyin geleceğini. Ben aslında istemiyordum çünkü her karakterin babasının, atasının, dedesinin büyük biri olması biraz gereksiz geliyor bana. Ama Oda Sensei böyle uygun gördü ve böyle ekledi. Hani Shimotsuki olayında da beni şaşırtan olay Kuina ile olan bağ. Yani bu şekilde Kuina ile kuzen gibi bir şey de olabilir. Bu da bilmiyorum, beni pek sarmayan bir olay ama bakalım ne çıkacak. Zoro diğer karakterlerin aksine full antrenman yapan biri ve burada yine babası falan, dedesi Ryuma falan, yani oradan gelen bir potansiyele sahip olmasını ben iyi bulmuyorum. Bunun da altını çiziyorum. Hani belli olacağını tahmin ettiğim bir olaydı ama keşke olmasaydı diyebilirim şu an. Bunlar dışında chapter'daki gelelim ilginç olaya. Genellikle Momo üzeri bu ilginç olaylar olacak. Luffy'nin karşısında büyümüş ejderha formuyla olan Momo'yu görüyoruz. Evet, Momo ejderha formunu almış ve büyümüş haliyle. Bu arada burada şöyle bir şey de ek olarak eklemek istiyorum. Oda Sensei bunu bize ortalama 300.
Chapter'da açıklamıştı. Bunu bir iki video öncesinde chapter videolarında herhalde demiştim chapter'ın sayısını. 321 diye hatırlıyorum şu an ama emin değilim. Bize bir chapter cover page'inde Wano kostümleri ile ilgili bir çizim yapmıştı. Yani karakterleri görüyoruz Wano kostümleri ile ilgili. Arkada da aynı Momonosuke'nin bu ejderha formunu da görüyoruz. Yani Oda Sensei bize seneler öncesinden bir spoiler verdi. Sonra da bir spoiler atınca spoiler diyoruz. Adam kendisi veriyor. <laughs> Bu olayda gözden kaçan olay ne dedim? Anlatayım. İnsan formunu görmüyoruz. Şöyle diyeyim. Bir kısmını tek görüyoruz sadece. Orada da Shinobu'nun lafı önemli. Siz tıpkı. Tıpkı ne abi? Tıpkı kime benziyor? Çizime bakarsak da kaslı birini görüyoruz. Yani tıpkı derken buradaki kastettiği kişi Kozuki Oden. Tıpkı babanıza benziyorsunuz. Kafamda netleşmeyen tek bir olay var. Saçı nasıl olacak? Başta uzun düşünüyorum. Yani babası gibi biraz saçma geliyor. Bence aynı çizim olacak babasıyla. Tek fark kel. Yani şu anki bildiğimiz çocukluk halindeki stili. Peki bu bizim için niye önemli? O da çok kolay. Çizimde kasları görüyoruz. Yerinde falan diyorum. Yani karakter fit duruyor. Ve bu da benim aklıma şöyle bir şey getiriyor. Bu arkadaş sağlam bir power up almış. Ve bu power up ile tek Orochi'yi mi yenecek? Yani kaslı formunu gördük. Yani yandan bir de ejderha formunu. Orochi'ye denk görüyor muyuz? Ben görmüyorum. Ne kadar gücünü kontrol edemese bile görmüyorum. Burada da aklıma şu geliyor. İzah edeyim size. Benim gözümde Momonosuke serinin en potansiyelli karakterlerinden. Bunu son videolarda da dedim. Niye mi? Kısa özet. Birincisi babası serinin A klas dövüşçülerinden. Yani Oden dedik mi Oden bir Roger Rayleigh en güçlü dövüşçüler sınıfında karakterlerden. İkincisi serinin en güçlü şeytan meyvelerinden birine sahip Momo. Yani bu ikisini birleştirirsek aşırı güçlü bir karakter görüyoruz. Hatta şöyle diyeyim, benim teorime göre Momonosuke bugün, yani bu chapter'da şu an güç olarak Luffy'den daha güçlüdür. Tek problemi kontrol edemiyordur. Yani final arka kadar, final büyük savaşa kadar da kontrol edebilecek. Tabi o zaman Luffy'nin gücü daha bir yüksek olacak. Yani yanlış anlamayın. Ama bugün güç olarak bence Luffy'den güçlüdür. Yani bir gücü aslında Kaido'ya eşdeğer. Tek problemi çocuk olması. Yani işte şu kaçması, korkması falan filan. Bir de bir tekniği de yok yani. Daha bir haki gücü de kontrol edecek durumda değil. Yani bunları eklersek zaten çok güçlü. Ama şu an o seviyede değil ama bence yine de yani Luffy kadar olmasa bile şu an Kaido'ya karşı iş yapacak. Niye mi iş yapacak onu da izah edeyim. Momotaro efsanesini duydunuz mu? Umarım duydunuz. Çünkü Eiichiro Oda'nın buradan birçok alıntı yaptığını diyebilirim. Amiraller olsun, yeni amiraller olsun ve birçok başka konuda bu mitolojik hikayeden alıntı yaptığını biliyoruz. Ve burada alıntı yapmış ise Belli bir şeyi de alıntı yapabilir, yani almış olabilir. Neyi almış olabilir anlatayım. Bu hikayede Momotaro bir ejderha ile kapışıyor ve kapıştığı ejderha çok güçlü bir ejderha, doğru. Tanıdık mı bu ejderha? Olabilir. Momotaro tanıdık değil ama kısa adı Momo tanıdık. Bu Momo bir ejderha ile kapışıyor ve bu Momo bir ejderha ile kapışırken yanında kimler var? Bir maymun var. Tanıdık mı? Gibi gibi. Bir kuş var. Tanıdık mı? Anka kuşu dersem tanıdık gelir. Ve bu da çok ilginç, bir köpek var. Bu köpek kim olabilir? Aynen Yamato. Yani bu efsaneye göre bu dörtlü bu ejderhayı yeniyor. Ve burada da tabi bu yaygın bir teori bu arada. Yani bu beklenilen bir şey. Olabilir mi? Bence olabilir. Olmasını da çok isterim. Niye mi? Bir karakterlere bakalım. Yamato zaten Kaido'ya karşı intikam almak istiyor. Oden diyorum, ağzım bile alıştı. Momonosuke zaten babasının intikamını almak ister. Yani o da orada bir etkinlik yapabilir. Geriye iki karakter kalıyor. Marco. Marco şu an boşta. Ve Marco gibi bir karakteri özellikle bu savaşa getiriyorsanız bir şey yapmalı. Ben bunu kaç videodur diyorum. Marco'nun boş oturması yok ki komandarı tutabilmesi tamam başarıdır ama daha fazlasına müsaittir Marco. Ve ondan dolayı da böyle bir yol olabilir Marco için. Ve son olarak Monkey D. Luffy. Monkey D. Luffy de zaten ana karakter. Yani yenmesi dünyanın en doğal şeyi. Ve buradan bu dörtlünün Kaido'yu devirebileceği ihtimali da kulağıma çok mantıklı geliyor. Olur mu olmaz mı? Bence olabilir. Olmasını ister miyim? Kesinlikle. Çünkü ben Luffy'nin şu an bir Kaido'yu, bir Yonko'yu tek yenebilmesini istemiyorum. Eğer ki bugün Kaido'yu tek yenerse yarın karşısına kim gelecek? Big Mom ilerideki bir arkta rakip mi? Değil. Shanks ilerideki bir arkta rakip mi? Büyük ihtimal. Ama aradaki uçurum daha çok büyük. Yani bu uçurumu bir seviyede bir arkta kapatacağımıza iki arkta kapatabiliriz bu Yonko uçurumunu. Bir de kara sakal var. Bunu da tartışmıyorum zaten. Ondan dolayı biraz aklıma mantıklı geliyor bu olay. Dediğim gibi chapter'ın geneline bakınca gerçekten 10 artı 10 değil, yani daha fazlasını hak eden bir chapter. Önemli karakterleri görüyoruz. Çizimler efsane. Yani bunu spoiler'de de dedim. Hype'lanmamak elde değil. Bir iki kere hype'lanmadım bu chapter. Birkaç kere hype'landım. Ve bu gelecek chapter'da devam edecek gibi. Özellikle Luffy ve Momo'yu görüyoruz. Yani buradan devam yol alabiliriz. Bu arada Yamato'yu da çoktandır görmedik. Büyük ihtimal pili de bitmiş olacaktır. Umarım bu chapter incelemesi hoşunuza gitti. Eğer hoşunuza gittiyse bir beğeni atarsanız sevinirim. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar ben kaçar, kendinize iyi bakın. Bir de kaçmadan videonun sonuna iki tane hoş video ekleyeceğim. Birincisi Law Denizci mi teorisini ele aldığım bir video var. İkincisi de ilk spoiler videomu ekliyorum. Kaçıranlar için belki ilgi çekicidir. Yani sonradan tepkilerimi de duymak belki hoşunuza gider. Arkadaşlar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
このジョルノ・ジョバーナには。
ジョルノ・ジョバン。